7. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 187 Ferman Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 7. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Ferman Yayınları sayfa 187. Tüm canlılar aynı şekilde mi ürer? Nedenini açıklayınız. Cevap: hayır, canlılar farklı üreme stratejilerine sahiptir çünkü her türün çevresel şartlara ve biyolojik ihtiyaçlarına uygun özgün bir üreme şekli vardır. 7. Sınıf Ferman Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 187 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.